One place, BlockTube.TV.
Günün bu erken saatlerinde cuma sabahına girerken piyasalarda hava sakin ama dikkat kesilmiş durumda. Kripto Not'ta News'te yer alan bugünkü değerlendirmeye göre kripto para piyasası yeni güne karışık bir görünümle başladı. Bitcoin görece dengeli seyrini korurken Cardano, Sui ve Pepe gibi altcoin'lerde yön arayışı öne çıkıyor. Büyük bir coşku yok ama satış baskısı da sert değil. Daha çok bekle gör havası hakim. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Piyasa bazen yüksek sesle konuşur, bazen de fısıldar. Böyle dönemlerde yatırımcı psikolojisi haber akışından çok sabırla şekilleniyor. Özellikle ekosistem geliştiren projelerde fiyat kadar altyapı ve kullanım alanı da yeniden mercek altına alınıyor. Sen bu tarz sakin günleri nasıl değerlendiriyorsun? Portföyü kurcalayanlardan mısın? Yoksa sessizliği izlemeyi mi seversin? Şimdi bu sabah temposuna biraz ritim katalım. BlockTube.TV'de dans pistinin ışıkları yeniden yanıyor. Sen dinlemeye devam et. Biz piyasayı da müziği de senin için izliyoruz.
11 square.